Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bakırköy İstasyon Caddesi'nde yapıyoruz. Seçmenlerimize AK Parti CHP ile aynı ittifakta yer almalı mı almamalı mı diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. AK Parti ile CHP arasında bir yakınlaşma var. CHP ile AK Parti ittifakta olmalı mı olmamalı mı? Olsalar ne olur?
Onlar kesinlikle ittifakta olamazlar. Bence olmamalılar ve kesinlikle olamazlar. Ha şöyle bir durum olabilir mi sizce? Ben size soruyorum. İki parti birleşecek ve Türkiye'nin ekonomisini daha iyi hale getirebilmek için uğraşacaklar. Sizce böyle bir durum olabilir mi?
Ama sorular ben sorarım efendim.
Evet, doğru. <laughs> Bence öyle bir durum olamaz. Kesinlikle söz konusu değil. Fenerbahçe ile Galatasaray birleşebilir mi?
Bunun gibi zor.
Evet, çok zor. Çok çok zor.
CHP ile AK Parti aynı ittifakta olur mu olmaz mı? Olsun mu olmasın mı?
CHP ile AK Parti aynı ittifakta olacaksa CHP neden o zaman siyaset yapıyor ki?
Siyaset yapmaz.
Yapmasın.
CHP ile AK Parti yakınlaşması olmalı mı olmamalı mı? Ne düşünüyorsun?
Olmamalı tabii ki de abi.
Herkes kendi
Ya sonuçta zıt kutup.
Zıt kutup.
Yani.
Ki CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması normalleşme diyorlar. Doğru mu yanlış mı efendim?
Siyasette kimin kiminle yakın olduğunu biz televizyondan bakarak anlayamayız.
Nereye bakacağız?
İçlerine çok yakın girmek lazım.
Derin nüfuz etmek lazım.
Evet.
CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması.
İmkansız abi.
CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması normalleşme diyorlar. Doğru mu yanlış mı efendim?
Yanlış.
Yanlış. CHP ile AK Parti'nin yakınlaşmasına normalleşme diyorlar. Doğru mu yanlış mı? Görüşmeleri, sohbet etmeleri.
Şimdi biri normalleşme diyor, biri yumuşama diyor.
Evet.
Birbirlerinin nabızlarını yokluyorlar. İkisi de yaptıklarından bir sonuç çıkmayacağını bile bile millete nümayiş yapıyorlar. Yani gösteriş yapıyorlar. Ortada bir şey yok. Sıfıra sıfır el bomboş.
Bomboş. Evet. CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması doğru mu yanlış mı efendim?
Bence yanlış.
Yanlış. CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması.
İyimser olarak yani adam yerine koydukları için yakınlaşıyor. Yoksa CHP'nin onlarla işi yok. Adam yerine yeter diyor, anladın mı? Kendine gel diyor, anladın mı? Kendine bir çeki düzen ver diyor AK Parti'ye.
Anladım.
Ben siyasete girmiyorum abi.
CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması doğru mu yanlış mı? Kanka olacaklar.
Yanlış. Yanlış.
Yakınlaşma yok.
Sayın Erdoğan diyelim.
Evet.
Oyun kuruyor. İşi o.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Sayın Erdoğan oyun kuruyor.
İyi yani.
İyi. Peki CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması iyi mi oldu kötü mü oldu? Yakınlaşması.
Yok, istemiyorum bu.
Herkes kendi yoluna.
Abi ben 70 yaşındayım. Şimdiye kadar 70 senedir CHP insanlara ekmek veren yok. Verdiğini ben görmedim.
Cumhuriyeti kurdular.
Cumhuriyeti kim kurmuş?
CHP kurdu.
Hepimiz kurmuş.
Ama CHP partisi vardı.
Tamam, CHP partisi varsa insanlar kurdu.
Atatürk 45 tane fabrika kurmuş.
Atatürk değerliydi.
O CHP'nin işte CHP'nin genel başkanı.
Evet. Şimdiki.
Yok, Atatürk.
Tamam, o değerliydi.
15 yıl genel başkanı
O zaman o değerliydi o insan.
Şimdi gidersin.
Evet. Şimdi eğer bölücülük yapsaydı Edirne'den Kurtalan'a kadar tren yapmazdı.
O bölücülük yapmadı. Madenle Diyarbakır arasında 44 tane tünel var.
Tamam.
Her gün bu kadar kesiliyor. Geliyor Almanlara söylüyor ki Alman diyor Sayın Reis gitmiyor. Diyor ne kadar günde ne kadar kırıyorsun bu kadar. Devam et dedi. Kurtarana kadar götürdü. O adamda laf yok. Atatürk hepimizin Atatürk'üdür.
Samimi bulmuyorum.
Samimi bulmuyorsun. Doğru mu yanlış mı? Aynı ittifakta yer alsınlar mı?
Vallahi onun için bir şey diyemem.
Diyemesin. CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması aynı ittifakta yer alsalar olur mu olmaz mı, ne düşünüyorsun?
Mümkün değil. Olsa yani olmuyor yani ülkede. Tabii ki olmaz. Demokrasi kalmaz ülkede. Onun tek amacı muhtemelen anayasayı değiştirmek içindir. Başka hiçbir şey değildir.
CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması doğru mu değil mi? Aynı ittifakta yer alsınlar mı?
Yani siyaset bir çeşit menfaat oluyor. Yani siyaset yani menfaattir diyebilirim. Birbirlerinden çıkarları olduğu sürece her zaman yani görüşebilirler yani.
CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması, görüşüyorlar, konuşuyorlar. Doğru mu yanlış mı? CHP ile AK Parti aynı ittifakta yer almalı mı?
Abi içeri atılmayacağım değil mi?
Niye atılacağım? Fikrini söyleyeceksin.
Abi bunları da sor abi. Onları da içeri atılsın. Ya bence abi ortak bir ittifak kurmalılar Türkiye'nin geleceği için.
Ülke için.
Ülke için, ülkenin geleceği için. Çünkü ülkede hem bir ekonomik sıkıntı var, hem işte özgür ifade sıkıntısı var.
Hukuk sıkıntısı var değil mi?
Hukuk.
Peki CHP ile AK Parti görüşüyor, konuşuyor. Sizce doğru mu yanlış mı? Görüşmeli mi görüşmemeli mi?
Yani tabii görüşmeli falan ama bilemem o kadarını.
CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması, görüşüyorlar, normalleşme diyorlar. Aynı ittifakta yer almalılar mı, almamalar mı? Ne diyorsun?
Bence almaları lazım abi çünkü yani ayrılık aynen ayrılıkla gidince çok şey oluyor.
Bütünleşsinler.
Evet, bütün
CHP ile AK Parti'nin bir yakınlaşması iyi mi kötü mü abi?
Bence kötü.
Kötü. CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması doğru mu yanlış mı efendim? Aynı ittifakta olabilirler mi?
Ya bence olamaz.
Olamaz.
Evet.
Yakınlaşsınlar ama ideolojik olarak değil.
Değil. Ülke menfaatleri için.
Ya vardır bu işin içinde bir iş.
Biteni. Selahat AK Parti ile CHP'nin yakınlaşması doğru mu yanlış mı?
Yanlış. CHP HDP'ye yaklaşması lazım.
Yaklaşmasın. CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması iyi mi kötü mü efendim?
Kötü abi.
Kötü.
İlk başta Demir HDP'ye yanaştı. Sonra niye AK Parti'ye yanaşıyor?
Tamam. CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması iyi mi kötü mü?
İyi.
İyi. CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması iyi mi kötü mü?
Çok kötü.
Çok kötü.
Ben bir CHP'li olarak CHP oyumu verdiğim AK Parti karşıtı olduğu için verdim. Ama şimdi öyle ben çok rahatsızım yani.
Görüşmesini istemiyorsun.
Tabandan ben CHP'liyim Atatürk, yani Atatürkçüyüm ben.
Diyorlar ki ülke meselelerini konuşabilirler.
Ya ne ülke meselesini konuşmuş Allah aşkına. Ne görüşler abi? Ya görüşler ne var ki? Hiçbir şey yok ki.
Tamam karsın. Efendim son günlerde AK Parti CHP yakınlaşması var. Üçüncü görüşmeden bahsediliyor. Bu doğru mu yanlış mı?
Bence yanlış. Yani ülkenin AK Parti'den tamamen artık kurtulması gerekiyor. Yani yakınlaşma, ne için yakınlaşma? AK Parti ülkeyi doğru bir yere götürdü de mi CHP onunla yakınlaşıyor şu ana kadar mesela?
Muhatap almamalı mı CHP?
Bence almamalı.
Zaten batan gemi.
Yani batan gemi. Şimdi ben bir şey batırmışım. Siz benimle neyi gelip düzlüğe çıkaracaksınız ki? Madem adaysınız siz Düzeltin. Yani
O da diyor ki işte seçmen bizim ülke meseleleri konuştuğumuzu görsün. Yani her şeyle kavga ettiğimizi şey yapmasın. Biz de uzlaşmacıyız, konuşuruz ülke menfaati için her şeyi diyor.
şimdi
Emeklinin maaşını şeyini istiyoruz, ekonomi güzelleşmeyi istiyoruz. Biz gidip AK Parti ile şey oynamıyoruz, oyun oynamıyoruz diyor.
tamam, madem öyle o zaman emekliye verdikleri maaşa baksınlar. Mesela
İşte onu arttırın diyor. En az 20 yapın diyor.
şimdi 10 bin lirayla kim ne geçiniyor?
Biz onu söyledik diyor.
Bugün bir milletvekili maaşına bak, bir emekli.
Abi bence o da yanlış. Enflasyonu düşürme, paranın alım gücü olması lazım. 20 yapsan olacak. Yarın bir çay olacak 50 lira olacak. Şu an çay 25 lira.
Zaten abi bir ülkenin gücü parasından anlaşılır.
Tabii.
Bugün bizim mesela bak geçen ben bir tane turist benden para istedi, bozuğu yoktu diye taksiye binemiyordu. Benden para istedi, ben ona 90 TL para verdim. O bana 2 euro para, demir para verdi ve 1 euro da bahşiş <laughs> verdi bana.
Ya.
Şimdi düşünün yani ne haldeyiz.
Abi 200 lira çıktığı zaman 2009'da 132 dolar alıyorum, şimdi 6 dolar alıyor.
Evet. Doğru.
Paramız uçmuş.
Evet. Nereye gitti?
%98. Uçurdular.
Hani biz uçmuştuk.
CHP ile AK Parti'nin yakınlaşması iyi mi? Doğru mu? CHP ile AK Parti aynı ittifakta yer alsın mı? MHP çıkıp girsin mi?
Yok, AK Parti ile CHP ona ben yakınlaşma diyemiyorum, bilemiyorum. Bir çıkar mı var bilemiyorum. Yani eğer
Doğru mu yanlış mı görüşmeler peki?
ya memleketin hayrına olacaksa her zaman görüşülmeli bu. Ama bugün görüşüyorlar, yarın bir bakıyorsun her iki tarafta birbirini geriyor. O zaman diyorum ki bir hafta niye görüştünüz, ne gerek vardı?
Yine görüştünüz.
Eğer ben bugün ülkeyi yönetmek için Erdoğan'a görev vermişsem o zaman Erdoğan yönetsin. Mesela niye görüşülüyor?